Herkese yeniden merhaba. Bu videoda az önce gerçekleştirmiş olduğumuz T Y T anketlerle biyoloji etkinliği sorularının cevaplarını vereceğim. Ve burada size altı tane soru sordum. T Y T olduğu için dokuz ve onuncu sınıf müfredatlarıyla ilgili sorular bunlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda demişim ki hangisi gamet çeşitliliğini arttırmaz? Şıklarımızda crossing over görülmesi, heterozigot genotipe sahip olunması ve bağlı genlerin bulunması olacak. Crossing over zaten mayoz bölünme sırasında gamet çeşitliliğini arttıran bir faktördür. Dolayısıyla bu cevabımız da olmalı. Cevap bu değil. Heterozigot genotip de yine gamet çeşitliliğini artırır. Çünkü aslında gametimize bir seçenek sunar. Gamet çeşidi, yani kaç tane gameti vardır, kaç farklı gameti vardır tarzında sorularda bir formülümüz var. iki üzeri n diyoruz. Oradaki n heterozigot genotip sayısı. Dolayısıyla ne kadar çok heterozigotu varsa o kadar da fazla ne oluyor? E, gamet çeşidi oluyor. O zaman bu da olacak. Ancak bağlı gene sahip olmak genleri birbirine bağımlı hale getirdiği için genler birbirinden bağımsız bir şekilde e, gametlere dağılamaz. Bunu engeller bağlı gen durumu. Bu gamet çeşitliliğini arttıran bir şey olmayacaktır. O yüzden cevabım bağlı genlerin bulunması ya da bağımlı genlerin bulunması olacak. Bu cevabı verenleri tebrik eder. İkinci soruya geçelim. İkide demişim ki aşağıdaki canlılarla bir besin zinciri oluşturulursa hangisinde biyolojik birikim en fazla olur? Biyolojik birikim canlı vücuduna beslenme yoluyla ulaşan ve e, vücuttan atılamayan zehirli maddelerdir aslında. Ve madde ve enerji akışına baktığımız zaman piramidin en üstünde olan canlıların biyolojik birikim miktarı da en fazla olacaktır. Ve bunları bir sıralayacak olursak bunlar içerisinde en tabanda plankton olacaktır. Sonra o planktonları küçük balık yiyecek. Sonra o küçük balığı büyük balık yiyecek. En sonunda balık kartalı gelecek. Bu büyük balığı yiyecek. O zaman bunlar içinde balık kartalı en sonda bulunduğu için cevabım balık kartalı olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Üçte demişim ki hangisi D N A'da bulunmaz? Şıklarımda glikozit bağı, peptit bağı, fosfoester bağı ve hidrojen bağı var. Glikozit bağı D N A'nın nükleotitlerinin yapısında bulunur ve azotlu organik baz ile pentoz şekerin arasında bulunur. Fosfoester bağı yine nükleotit yapısında bulunur. Pentoz şekeri ile fosfatın ya da fosforik asit molekülünün arasında bulunur. Hidrojen bağı ise iki nükleotidi karşılıklı bir şekilde bağlar. Yine D N A yapısında vardır. Ancak peptit bağı hiçbir şekilde D N A yapısında bulunan bir bağ değildir. Bu yüzden cevabım peptit bağı olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Demişim ki kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma için hangisi ortaktır? Şıklarımda taşıma proteini kullanımı, enzim kullanımı, A T P kullanımı.
A T P kullanımı sadece aktif taşıma için geçerli bir durumdur. Kolaylaştırılmış difüzyon bir pasif taşıma çeşidi olduğu için burada A T P kullanımı görülmeyecektir. Enzim kullanımı da kolaylaştırılmış difüzyonda görülmez. Sadece aktif taşımada vardır. Enzim kullanımı ile ilgili uzunca bir süre çelişkiler vardı. Ve her defasında enzim kolaylaşmış difüzyonda yoktur ama bunun aksini söyleyenler var diye anlatıyordum ama geçmiş sene e, sanırım iki bin yirmi dört e, M S Ü olacak. Yani yılından emin değilim ama öyle hatırlıyorum. iki bin yirmi dört M S Ü'de bununla ilgili soru geldi ve Ö S Y M sonunda bir fikir beyan ederek aslında kolaylaşmış difüzyonda enzimin olmadığını sorusunda net bir şekilde ifade etti. Biz zaten bunu çok uzun zamandır söylüyorduk. O zaman ne diyoruz? Kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanılmaz, yoktur. O zaman bu da ortak değil. Ortak olan hangisi? Taşıma proteini kullanımı ortaktır. Sadece farkı şudur her ikisindeki taşıma proteininin. Taşıma proteinin çalışma yön farklılığı vardır. Kolaylaştırılmış difüzyon molekülleri çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru taşıma üzerine bir taşıma protein aktivitesi gerçekleştirirken aktif taşıma bunun ters yöne, yani az yoğun oldukları yerden çok oldukları yöne doğru bir taşıma gösterir. Zaten ters olduğu için de bunu yapabilmek için A T P ve enzime ihtiyaç duyacaktır. Bu yüzden cevabım taşıma proteini kullanımı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve beşinci soruya geçiyorum. beşte demişim ki aşağıdaki olay evre eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? İlk şıkkımızda crossing over profaz iki demişiz. Crossing over e, mayoz bölünme sırasında kardeş olmayan kromatitler arasında görülen parça değişimidir. Ve bu olay profaz bir evresinde görülür. Profaz iki normal mitozdan farklı değildir. O yüzden burada öyle bir olay görülmeyecektir. Bu yüzden e, crossing over profaz bir olmalıydı. Bu yanlış. Üçüncüye geldiğimde kromozomların dizilmesi. Kromozomlar mayoz bölünmede iki yerde dizilim gösterir. Bir metafaz bir, bir de metafaz iki. Telofazda dizilim diye bir şey olmaz. Telofazda her şey eski haline geri döndürülür. E, artık hücre içinde iki çekirdekli bir yapı oluşturulur. O yüzden bu da yanlıştır. Ama ikinci şıkkımızda demişim ki kardeş kromatit ayrılması. Kardeş kromatit ayrılmasını biz anafaz iki evresinde görüyoruz. Mesela burada homolog kromozom ayrılması diye sormuş olsaydım o zaman anafaz bir olmalı. Kardeş dediği için anafaz iki doğru cevabımız olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve son soruya geçiyorum. Son soruda demişim ki özellik sınıf eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
Yüzme kesesine sahip olmak. Bu balıklara özel bir durumdur. Sadece balıklarda görülür, hatta balıklar için ayırt edicidir. Ama bütün balıklarda da görülür diyemem. Çünkü kıkırdaklı balıklarda yok, sadece kemikli balıklarda görülen bir durum. Metamorfoz geçirmek, bu da e, omurgalılar içerisinde amfibilere özel bir durumdur. Mesela bütün hayvanlar içinde dersem metamorfozu hem eklem bacaklılarda hem amfibilerde görürüm. Ama sadece omurgalı için düşünecek olursak o zaman sadece omurgalılarda metamorfoz geçiriyorsa diyeceksiniz ki bu kesinlikle amfibi olacak. Bu da doğru. Son şıkkıma geliyorum. Değişken vücut ısısına sahip olma ya da soğukkanlı olma. Aynı şeyler. Kuş diye eşleştirmişiz. Bu yanlıştır. Kuşlar sabit vücut ısısına sahiplerdir. Yani bizim gibiler, sabitler. Ee, dışarının sıcaklığına göre vücut sıcaklıkları değişkenlik göstermiyor. Sabit bir sıcaklıkları var. Bizimki nasıl otuz altı ise onların da o şekilde sabit bir sıcaklığa sahip. Burada değişken vücut ısısına sahip olma dediğinde balık diyebilirdi, amfibi diyebilirdi, sürüngen diyebilirdi ama kuş ya da memeli olmaz. O yüzden yanlış olan cevabımız bu olmuş oldu. Kuş cevabını verenleri tebrik ediyorum ve ne yapıyorum? T Y T anketlerle biyoloji videosunu bitiriyorum. Umarım buradaki soruları beğenmişsinizdir ve yapabilmişsinizdir. Yorumlarda bunlarla ilgili yazmayı da lütfen unutmayın. Kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız gibi. Bunlara ben e, bakıyorum mutlaka. Ayrıca çarşamba günü ne yapıyoruz? bir Ocak'ta A Y T anketlerle biyoloji videosuyla ve etkinliğiyle tekrardan buluşuyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.